Herkese uzun bir aradan sonra yeni bir Edirne sabahından selamlar arkadaşlar. Dışarıda kıyamet kopuyor. Sabah sabah ortalık karışmış herhalde. Bu ağaçları da bir budamadılar kardeşim. En son ben elime alıp budayacağım yani. Zaten çalıştığımız yok. Her neyse, bugün tekrardan yeni bir iş günündeyiz. Uzun bir aradan sonra ben de açıkçası şaşkınım yani. Bir yerden işi bulduk. Dün Cemil gelmişti.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Cemil yoğurt bırakacaktı bana köyden gelirken. O sırada da bir telefon geldi bana, o şekilde iş bağladı. Günaydın hanımefendi. Valla yoksa yine yatıyorduk yani. Zaten de biraz rahatsızım. Sesimden belki anlaşılıyordur. Aracımız burada. Çok şükür aracımızı artık bugün bineceğiz. Valla özledim ya. Baksana koca oğlan ya. Orada ne oldu ya? Kaza mı oldu sabah sabah? Ortalık karıştı valla. Neyse. Şimdi arkadaşlar önce şöyle ben bir araca bakayım ama uzaktan.
Böyle bir baktım karıya. Senin
Hop. Dayı dur, sabah sabah ya, insanlar uyuyor ya. Tamam biz işe gidiyoruz da uyuyanlar da var. Sabah şu anda saatlerimiz bakayım hemen telefondan 7'yi 10 geçiyor. Bizim saat 8'de fabrikada olmamız lazım. Normal şartlarda gel dedi yani 8'de orada olursan sırayı alırız dediler. Bakalım oraya da geç kalmak istemiyorum. Araçta da bir şey yok tabii ki, çok kirli çok yani arkadaş ya, araç şuraya bırakıyorsun. Sadece maksimum bir gün kalabiliyor temiz şekilde. Tabii onun dışında da uzun zamandır yattığı için kirlenmesi gayet doğal yani. Kuş pislikleri falan. Martılar başka yerde uçun lan. Bulduğunuz yere ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bir öncelikle bakkala gideyim. Ufaktan bir atıştırmalık alayım. Şöyle Ramazan abinin yanına gidelim. Uzun zamandır da ondan poğaça yemiyorduk. Şuradaki marketten alışveriş yapmıyorum böyle sabahları. Gerek yok. Burada Ramazan abi zaten taze taze getiriyor her sabah. Ondan alalım da ne oldu kardeşim? Hayırdır ya, bir bakalım ya. Allah Allah. Vallahi hiç de oraya doğru gidesim yok ama bir bakalım ya, şöyle koşalım bir. Yani arkadaşlar baktım da yani polis bile açamıyorsa artık diyecek olduğum bir şey yok. Şehrin altyapısı kaldırmıyor herhalde. Gidelim biz poğaçamızı alalım. Abi günaydın, hayırlı işler. Ben iki poğaça, bir tane de teneke meyve suyu alayım. Meyve suyu karışık soğuk olsun. Kaç? 60 lira mı? Eyvallah abi. Buyur şöyle vereyim. Allah bereket versin. Hadi hayırlı işler. Evet, iki poğaça, bir tane teneke meyve suyu arkadaşlar. 60 lira. Görüyorsunuz halini görüyorsunuz. Çok anlatmaya gerek yok. Durum vaziyet ortada. Burada bak itfaiye mesela solda bekliyor. Sağa atlamıyor. Gereksiz bir oraya sitem edeyim dedim. Şimdi ben şu araç ısınırken neyse. Araç ısınırken bunları 2 dakika gömerim. O sırada da zaten havalarımız falan dolar. Araca sağdan bineceğim maalesef. Onu iyi hatırlıyorum. Buradan inememiştik. Hatta ufak bir kapıyı da dokundurmuştum. Neyse sağdan binelim. Hadi bismillah. Oo abi işte budur ya. Vallahi özlemişim lan burayı. Kaç aydır biz binmiyoruz bu araca ya. Bu su mu almış? Ne olmuş lan buralar bir? Yok canım, yeni araç niye su alsın ki? Neyse şu takomuzu takalım abi. Şöyle onaylayalım abi şunu. Hadi bakalım bismillah. Şöyle kontağı da açtık.
İşte budur abi ses. Evet, şöyle bakalım. Havamız da dolsun. O sırada ben bir farları falan da kontrol edeceğim arkadaşlar. Şöyle hepsini yakalım. Dörtlümüzü falan. Uzunları da yakalım hatta. Ben dışarıdan bir kontrol sağlayayım. Bakayım hepsi çalışıyor mu? Çünkü araç dediğim gibi uzun zamandır yatıyor. Evet, şu anda herhangi bir problem bulunmuyor. Arka tarafta buraya da bakacak olursak buralarda gayet güzel yanıyor. Koç bu koç. Sağlam abi, bir şey olmaz buna. Neyse binelim tekrardan. Evet arkadaşlar, birazcık yağ dönsün, havalarımız dolsun, tanklarımız dolsun. O sırada ben de şu almış olduğum ufak atıştırmalığımı yiyeyim. Şöyle birazcık gaz veriyorum. Birazdan çıkacağım zaten yola. Aracımızda şu an için bir problem bulunmuyor. Hadi bismillah diyelim ve arkadaşlar yolumuza ufaktan çıkalım. Bu aracı da, koskoca aracı soktuk buraya. Yönetici gruba mesaj atmış. Lütfen kullanmayacağımız araçları otoparkımızı meşgul etmeyelim diye. Nereye çekeyim abi ben bunu? Zaten dorsesiz gelmişim. Çekeyim dedim yani, ne var bunda? Böyle ufak bir aksilik yaşamış olsak da bu kadar da hayatsız olmayın yani abi, yaşayın birazcık, bırak. Altına da 6 kişi okey işareti atmış. Yazıktır, günahtır yani. Ne yapalım biz bu aracı? Neyse ben şimdi şu anda saatlerimiz 7.30. Şöyle göstereyim. Aracı yıkamam lazım. Birazcık uzun sürecek ama neyse ki dorse falan yok. Ama bu şekilde de yola çıkmak kesinlikle istemiyorum. O yüzden şurada bir aracımızı yıkayacağız arkadaşlar. Kurulamadan da olsa cilasını falan atamasak da yine de yıkayacağım yani. Yapacak olduğum bir şey yok. Bu araç yıkanacak. Şöyle gelelim her zamanki yerimizde duralım. Zaten sabah saat 7.30'da yani bir tek benim gibi manyaklar böyle araç yıkar yola çıkmadan önce. O yüzden fazla sıra bulunmuyor. Şöyle duralım. Ben şu aracı hemen 15 dakika neyse ufaktan bir yıkayayım. Evet arkadaşlar, yani bugün çalışmasaydım açıkçası daha zengindim. Param cebimde kalacaktı. Su köpüğe 100 lira verdim. 2 köpük almak zorunda kaldım çünkü yetmedi 50 saniye. Sudan yana sıkıntı olmadı ama şimdi tabii ki bir de bu araca tam olarak yerleşemedik. Yeni almıştık biliyorsunuz bu aracı. İşte lastik parlatıcı da aldım. Şimdi lastikleri parlatacağım. Bir de arayon koku aldık 2 tane. O da 100 lira tuttu yine. Parlatıcı da zaten 150 lira. Valla poğaça falan da aldık. <laughs> Harbiden paramız bitti yani. Şimdiki bir haftalık parayı bir günde harcadık. Ya çalışan adam böyle yani harcıyor. Neyse ben şu lastikleri bir parlatayım. Şimdi sabah sabah koca olan tertemiz oldu ve zaten görüntü de muhteşem. Şöyle bir tane fotoğraf çekeyim. Bunu artık bir yerde paylaşırız. Evet, artık fazla oyalanmadan şu parlatıcıyı falan şuraya koyayım. Yola çıkalım. Şunu tekrardan aktif edelim. Çünkü geç kalacağız gibi duruyor. Aracımızı sıfırladık. Evet abi, bize bir yol lazım. Oradan geçemeyiz çünkü sabah saatleri çok çok kalabalık, karışık. Orada da trafik var. Bakalım bir şekilde çözeceğiz yani mevzuyu. Olmazsa arkadan giderim ya aslında. Arka caddede de şey vardır diye. Arka cadde birazcık daha karışık olabiliyor bazen. Neyse buradan gidelim. Klasik Baltırak'tan alacağız ve Baltırak'a götüreceğiz arkadaşlar.
Neyse karşıdan araba buraya geliyor zannettim. Öyle tümseye girdik. Neyse işte Baltırağı zaten bilenler biliyor. Bizim sağ olsun ekmek teknemiz yani. Bize sürekli iş bağlıyor. İş veriyor. Gerçi Cemil sayesinde bulduk yine bu işi. Sağ olsun Cemil biliyorsunuz bizim işleri ayarlayan eleman. Lan sabah sabah ne kadar çok olay var ya kardeşim. Vallahi sol taraf biraz kör noktada kaldı ama yetişebildik mi? Vallahi yetiştik. Tam 8'de buradayız arkadaşlar. Vallahi yani istesem böyle ayarlayamam. Gerçekten helal olsun. <laughs> Çok iyi geldik. Evet arkadaşlar, ben şu dorsenin ayağını bir kaldırayım. Kabloları bir bağlayayım. Şöyle şuradan kablolarımızı bağlayalım. Şunu da kaldırayım. Tamamdır. Şimdi evraklarımız hazırlansın. Ya böyle kolay oluyor. Çünkü dorse zaten yüklenmiş hazır. Bizim de biliyorsunuz ki daha önce dorse alamadık. O kadar gelişmedi şirket. Evraklarımızı falan halledelim. Kaşeler, imzalar atılsın. Ardından ufaktan yola düşeceğiz. Evet arkadaşlar, biz şu anda kapıya kadar geldik ama maalesef şu anda evraklarımız bize teslim edilmedi. Sistemde birazcık sıkıntı varmış. Ben de o sırada şöyle lambalara falan bir bakayım dedim dorsenin. Bir de kahve içeceğiz şuradaki güvenlik arkadaşla beraber. Dedim gel ben ısmarlayacağım. Yok dedi, sen hancısın ben sana ısmarlayacağım. Ondan sonra kıramadım yani hancısın <laughs> deyince de illa da o ısmarlayacakmış. Beraber şimdi bir kahve molası vereceğiz. Sabah sabah da aslında iyi olur. Birazcık sağlıksız olsa da bizi en azından yemeğe kadar birazcık dinç tutar. Şimdi birazdan acıkır zaten. Yola doğru uykumuz gelebilir yani, sıkıntı çıkmasın. Evet arkadaşlar, ufaktan yolumuza çıktık. Burada trafik birazcık yoğun. Şansımıza burada bir sıkıntı yok. Bu taraftan gidelim o zaman. Zaten GPS'te burayı en iyi rota olarak gösteriyor şu anda. Vallahi aracımda bir sıkıntı var gibi. Şu anda 22 ton yük var ama çekmiyor. Bu arada burada da trafik var. Yani tam olarak anlamadım problemi. Neyse bir ara Mehmet Usta'ya gideceğim zaten de. Şu trafik ne alaka anlamadım. Saçma sapan bir şekilde bekliyorlar. Evet, birazcık zaman sonra yolumuz açıldı arkadaşlar.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ben buradan uzayacağım arkadaşlar. Hiç döner kavşağa girmeyeceğim.
Sağdan
Zaten genellikle kullandığım bir yol. Burayı boşuna yapmamışlar herhalde yani. Buradan şu şekilde uzayalım. Lan polis bizim peşe düşmesin sonra. Sen trafikte beklemedin gibi bir olay. Bu arada koku aldım demiştim. Onları da bir asmaya zaman bulamadım. Neyse, şurada ışıklarda beklerken asarım. Fazla da acele etmeye gerek yok. Evet, şöyle astık arkadaşlar. Geçen gün Gülşen var, bizim muhasebeci, lokomotif Gülşen. Bana bir tane evrak gönderdi. 50 bin lira sadece bu aracı aldıktan sonra ıvır zıvıra masraf etmişim. Yani bu şekilde gidersek herhalde sadece araca çalışacağız gibi duruyor. Ama bu da ihtiyaç yani. Yapacak da bir şey yok. Daha da fazlasını yapacağız. Yani o kadar şey dokunuyor birazcık bana. 50 bin lira masraf etmişiz. Ortada aslında <laughs> hiçbir şey yok. Yani aracın içi falan boş şu anda. Ufak tefek böyle ıvır zıvır kabloydu falan. Hani o tarz şeyler alırken bayağı bir paramız gitmiş yani. O da sağ olsun bizim her şeyimizi hesap ediyor yani. Yani 22 ton yük de aslında bu araç için çok fazla bir şey değil arkadaşlar da bilmiyorum. Hem motor çok bağırıyor hem de bir sıkıntı var kalkışlarda. Araç yata yata sağırlaşmış da olabilir, bilmiyorum. Yani yatan araç her zaman için tehlikelidir. Hiçbir zaman tam performans çalışmaz tabii ki. Biz sağ tarafa gideceğiz ama daha doğrusu sola gideceğiz. Sağda kaldık. Bakalım, umarım bize yol verirler. Bence verirler. O kadar kötü niyetli insan değil ya bunlar. Verirsin verirsin. BMW'ci. Ver artık. Eyvallah. Neyse. Kimse vermedi de. Kırmızı ışık ihlali derken. Aa. Ayaküstü dolandırıldık arkadaşlar. Evet, bu ara birazcık tempolu çalışıp açıkçası arkama bir tane dorse almak istiyorum. İkinci el falan. Sıfır fark etmez. Markası da fark etmiyor. Herhangi bir marka. Herhangi bir dorse almak istiyorum sadece. Çünkü böyle birazcık jokere dönüyorsunuz. Etrafta ne iş varsa onu yapıyorsunuz. Ne yaptığınız da belli olmuyor tabii ki. Sizi tamam şey yapıyorlar da herkes böyle baltırak gibi arkanıza dorse verip göndermiyor sizi. Bazı iş fırsatlarını da o yüzden kaçırabiliyorsunuz yani. Veya dorseyi alıp bir şirkete bağlı da çalışabilirim. Bu konuda bize belki baltırak yardımcı olabilir. Ona bakacağız. Evet, sabah sabah adam bağlamış gidiyor Sandero'ya. Sandero mu? Aynen.
Şöyle kantarda da tartılalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar çıkıyor. Araç 36 ton arkadaşlar. Yükümüz 22 ton. Yani bizim araç da fena değilmiş ha. Bayağı ağırmış yani. Lan sen niye girmiyorsun kantara? Pardon, kusura bakma. Devam et. Burada kamyonun ben ne bileyim. Arkadaşlar şimdi bir bildirim geldi. Bilmiyorum, ceza 2 tane gözüküyor. Kırmızı ışık ihlali. Umarım bir şeydir yani, bir yanlışlık olmuştur. Çünkü 2 tane üst üste ceza yemek açıkçası bayağı bir oturur. Harbiden bugün evde olsaydım daha fazla kârdaydım. Neyse, geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Çalışıyorsak ödeyeceğiz. Şöyle biz şu evrağımıza da bakalım. Aracımızın her şeyi tamam mı? İyi, güzel. İrsaliyede yazdığı gibi aracımızın ağırlığı. Ondan da şimdi yolda sıkıntı yaşamayalım. Bu araçta bir şanzıman sipariş edeceğim ilerleyen zamanlarda. Bu aracın şanzımanı bize uygun değil anladığım kadarıyla. Onu ben bir telefonda sorayım Mehmet Usta'ya. Mehmet Usta benim birinci mekanikçim. Bir de dorse araştırayım. Gerçi dorseyi de bir kulağa deliklere de sormak lazım. Yani şoför var bizim arkadaş Mahmut. Şurada kalfatımızı yapacağız arkadaşlar da. Bunlar sağdan niye gidiyor? Altındaki kaç milyonluk araba, bas çık sola bas git ya. Şurada bizim haşlamacı Orhan var arkadaşlar. Onun yeri. Onda bir haşlama içelim ya. Şöyle kendimize gelelim. Karnımız bir bayram etsin, midemiz bayram etsin daha doğrusu. Şu şekilde bırakırsak bir sıkıntı olmaz. Şöyle gidelim, güzelce bir yemek yiyelim. Karnımız iyice bir doysun. Çünkü aç ayı oynamaz. Stop edelim. Partlarımız yansın. Önemli değil. Evet, hava da güzel ya. Harbiden bulutlu ama güzel bir hava var. Serin serin esiyor böyle. Çok soğuk da değil. Baharlıkla dolaşabiliyoruz. Aracımızı da şöyle çektik oraya. Dehşet bir şekilde duruyor. Daha da dehşet olacak. Hemen şuradan ben siparişimi vereyim. Evet arkadaşlar, selamımızı verdik. Siparişimizi de verdik. Şöyle oturalım ya direkt girişe. Belki birkaç tanıdık olur veya ne bileyim birileri gelir. Onlarla da iki sohbet ederiz. Çok güzel bir şekilde yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Çayımızı içtik.
Arkadaşlar da geldi. Onlar da ufaktan yola doğru, araçlarına doğru yöneldiler. Yola çıkacaklar. Vallahi konumuz konuştuk şoförlerle de, işte herkes mazottan şikayetçi, parça fiyatından şikayetçi, yükün ölü fiyatından götürmeye şikayetçi. Vallahi tüm şoförlerin ortak sıkıntısı. Hani parçayı bir şekilde tedarik ederseniz de işte fiyatlandırması çok acayip oluyor. Yüksek araçta da, büyük araçta da, ne bileyim eski araçta da hepsinde mevcut bu. Otobüsünden en binek aracına kadar yani hepsi aynı şekilde. Yolu da sordum. Hava durumu iyiymiş. Ancak yani hava durumu da bu şekilde. Yağmur gözükmüyor ama trafik birazcık sıkıntılıymış. Yine yolda sıkıntılar yaşayabiliriz. Neyse fazla şey yapmayalım, oyalanmayalım biz de. Ben gideyim hesabımı ödeyeyim. Ardından araçla görüşürüz. Yani buradaki fiyatlar yine fena değil tabii ki. Yol üstünde olduğu için. Ama şehir içinde falan harbiden bitik bir piyasa var. Bitikten kastım yani bayağı bir fazla olması. Eskiye nazaran. Ey gidi eski günler. Eskiler eskiden mi güzeldi yoksa eskiler mi güzeldi? Neydi? Öyle bir söz vardı da. <laughs> Şimdi birazcık random salladım işte. Ufaktan otobanımıza doğru çıktık. Etrafı, şehri izleye izleye, çevreyi izleye izleye 90-90 gideceğiz. Zaten birazdan çevre yoluna da bağlanırız. Bu yolları bilen biliyordur yani. O yüzden oh, adam ne güzel dayamış döşemiş, görüyor musunuz? Vallahi güzel dayamış döşemiş. İnşallah bir gün bize de nasip olur. Çalışacağız. Öyle bir şey olması için tabii ki sadece çalışmamız gerekiyor. Bugün ya bir aksilik var ya farklı bir durum bilmiyorum da ne bileyim trafik de var. Sıkıntımız fazla bugün arkadaşlar. Hayırlısıyla şu teslimatı bir yapabilelim de başka bir şey istemiyorum. Bu arada araç rampada kalkıyor. Ondan yana da sıkıntı yok da bilmiyorum. Sistemsel bir arıza var. Düz yolda araç beyinden hata veriyor herhalde. Aracın beyni arızalı. Çünkü araç rampada kalkabiliyor yani. Evet, bu yol kapalı herhalde, buradan bahsediyorlardı da İstanbul üzerinden gidemeyiz. Bakalım konuşacağım şimdi. Nedir ne değildir. Kaç dakikaya açılacak ona göre bekleriz. Yolumuza o şekilde devam ederiz. Değerli dostlar, ben beklemeyi tercih ettim. Zaten de şimdi açıldı. Çok da fazla bir kaybım olmadı yani. 15 dakika bekledim sadece. Yoksa bizi diğer yoldan gönderselerdi aslında diğer arkama doğru da benden sonra bayağı bir trafik oluştu. Diğer araçlar da bekleyebilirlerdi. Bence o kadar bir zaman kaybına gerek yoktu yani. Bu tarz işleri de hemen hızlı bir şekilde çözseler keşke. Çünkü burada hem yakıt israfı oluyor hem zaman israfı. Ya dolaylı olarak tabii ki de bu yine cebe yansıyor. Bunları dikkatli düşünmek lazım. Evet, Tekirdağ'a yaklaşık olarak 70 kilometremiz kaldı. Yolda süzülelim bakalım. Gidelim.
Arkadaşlar ufaktan Tekirdağ'a geldik. Yine yol çalışmaları vesaire, buralar <laughs> sıkıntılı yani. Bitik bir bölge. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle ilerliyoruz. Umarım bizim önümüzde çok fazla bir sıkıntı yoktur. Şoför arkadaşların dediği doğru çıktı ama. Birincisini iyi kolay atlattık da bakalım çıkışta umarım bir sıkıntı olmaz. Veya bu geceyi burada da kalabilirim. Çünkü gün içinde hadi yük bulduk diyelim. Aa bak yine burada da yol çalışması var. Neyse yük buldum diyelim. Bu sefer bilmiyorum yani çok ekstra yollarda geçirmiş olacağım. Dinlenmeyi falan da hani sıkıntı olabilir. Ben genellikle böyle yolda dinlenmektense böyle şehir içerisinde dinlenmeyi her zaman tercih ediyorum. Uygun, müsait alanlarda. Herkes belki de onu tercih ediyordur bilmiyorum ama hani tabii ki şehir merkezinin şöyle bir dezavantajı oluyor. Hareketli oluyor. Yoldaki kadar şey yapamıyorsunuz. Sessizlik içerisinde kalamıyorsunuz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Hayda. Tam da şirkete geldik arkadaşlar. Polis abiler bizi durdurdu. Neyse sıkıntı yok. Zaten şurası rutin bir evrak kontrolü.
Sağ.
Eksik bir şeyimiz yok. Herhangi bir problemimiz yok. Umarım sadece evrak kontrolüdür yani. Aynen dediğim gibi arkadaşlar. Evraklara baktı ve gönderdi. Herhangi bir problem zaten yoktu bizde. Şirket de burada olduğu için fazla oyalamak istemedi beni. Şu Berlingocu abinin arkasından biz geçelim. Boşuna beklemeyelim. Ekstra trafik olmasın. Şöyle şurada duralım. Ben bir bakayım kim var kim yok. Evet arkadaşlar, beni sıraya almadılar. Yani boşaltma sırasını almadılar. Zaten dorseyi bırakıp gideceğim için. Sadece şu anda rampada araç var. Onu bekliyorum. O çıkınca oraya yanaşacağım. Dorseyi bırakıp buradan gideceğim yani. Başka da ekstra bir şey yapmayacağız. Bakalım gelişmelerden size haberdar ederim. Arkadaşlar şu anda şirketten çıkıyorum. Baltırak nereye gidiyorsun? Buraya dönmen lazım. Neyse devam et hadi koçum. İşimiz gücümüz var. Sen de at kendini sola. Şöyle aracı da ufaktan bir piyasa moduna alalım. Ön basık olsun. Şimdi ben bir Feyyaz'ın yanına gideceğim. Onu aramıştım. Bakayım burada mı diye. Harbiden de buradaymış. O da bizim bir şoför arkadaşlardan bir tanesi. Gidelim Feyyaz'ın yanında birazcık takılalım. 3-5 saat neyse. Ardından kendimize iş bakacağız. Açıkçası benim bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İçerikler de hoşunuza giderse önce içeriği beğenip ardından da hem bana destek olmak için hem de yeni içerikleri kaçırmamak için kanalı takip ederseniz çok çok memnun olurum. Bu şekilde de bana destek olmuş olursunuz. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bu ne kardeşim ya? 30 binini yolda harcadık. Bize kalan 90 bin. İyi neyse, iyi para yine de bunu bulamayanlar da var, kazanamayanlar da var. Allah bin bereket versin.
Yağmur da başladı. İyi güzel. Atla atla öyle yoluma atla da bir ara frene basarım ben. Ne güzel dünya.